Hangi alanlarda kullanıldığını.
Hey maşallah. Ne haber ya? Ha, doğru, hatırladım. Okul olarak mı geldin?
Providing uh, some services, some lessons for our students, young people again, to raise awareness on uh, environmental pollution.
Herkes götürüyor mu? Bundan sonra ne yapıyoruz? Bez çanta götürüyoruz değil mi? Evet. Şimdi burada arabalar hareket etmek için bu yakıtı yakıyorlar. Yaktıkları zaman egzoz sisteminden çıkan bir gaz var. Evet, bu sudan elektriği üretmiş oluyoruz. Olduk, elektriğe çevirmiş olduk. Oradan da evlerimize kadar gidiyor. Herkes gördü mü? Bunlardaki atıklar nerelere gidiyor? Evet. Denizlere gidiyor. Peki.
Güzel, çok beğendim. Güzel he, bilgiler veriyorlar ve buraya gelmek çok eğlenceli bir yer. Burada plastiğin zararını ve plastiği azaltmamızı öğrendik. Burada da arabadan çıkan toz dumanların doğaya zarar verdiğini öğrendim.
Bence burayı gezmeliler. Beğendim, çok güzel. Daha gezmediğimiz yerler de var ayrıca.
Burayı çok güzel bulduk. Konum olarak da çok uygun bir yerde olmuş. Çocuklar için çok bilgilendirici oldu. Görsel etkinlikler ve zenginlikler çocukların çok ilgisini çekti. Biz kendimiz bile burada bilgi edindik, bilgi gördük. Çok faydalı oldu. Mesela konularımızla da ilişki içerisindeydi. Bence çok yararlı. Herkesin gelip burayı ziyaret etmesi gerekiyor.